İstanbul'daki motokuryeler bugün eylemdeydi. Önce ölen arkadaşlarını andılar. Sonra da hep bir ağızdan ölmek istemiyoruz. Motokurye sektöründe eleman açığı oluştu. Pek çok kişi de
İstanbul Ümraniye'de bir kuryeyi ölüme götüren trafik magandası adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Hem acılı aile hem de meslektaşları bu kaza değil cinayet diyerek mahkemeden çıkan ön karara isyan etti.
Giremediklerini belirtiyor ve kimliklerinin ya da kasklarının site güvenlikleri tarafından alınmasından şikayetçiler.
İstanbul'daki motokuryeler bugün eylemdeydi. Önce ölen arkadaşlarını andılar. Sonra da hep bir ağızdan ölmek istemiyoruz. otuz dakika kuralını
Şimdi kar yağdığı zaman şöyle bir şey var. Özellikle yağışlarda, işte yağmur bile yağsa e, kaskın vizöründeki görüş açını tamamen sıfırlamış çıkıyorsunuz. Arkadaşımız çok yakın bir zamanda kaza yaptı, iki ay kadar. E, ben bunları anlatırken böyle sürekli benim kendi ailem geliyor gözümün önüne. Annem geliyor mesela. İki ay önce kaza yaptı. Sabiha Gökçen'de Pendik'te vefat etti. Ve annesine bir cenazesine katıldığımız zaman annesi şunu söyledi. Benim oğlum benden ayakkabı istedi. Durumumuz yoktu. Ayakkabısını botunu alamadım. Ayağında yırtık botla geziyordu.
Dedik ki kuryeler bir kedi kadar, bir köpek kadar değerlidir. Bizler de insanız. Bizlerin de bir canı var. Bizlerin de arkasında bekleyen ailelerimiz var. Herkes bizleri bilsin. Yerde yatan, vefat eden arkadaşımız ekmek parası götürmek için evine vefat eden arkadaşımız yerde yatarken umarsızca ve ukalaca, yani sizleri üçüncü sınıf bir insan muamelesini gören bir teslim etmezsek maalesef para kazanamayacağız.
Benim canımı senin miden.
Kurye. Bakın bizleri fark edin, motosikletleri fark edin, kuryelerin değerini bilin.